Öyle bir zaman gel ki vazgeçmek mümkün olmasın. Ellerimde koparmaya çalıştığım zincirlerden yara izleri yeni yeni iyileşmeye yüz tutmuş olsun. Gözlerimde öyle bir karanlık olsun ki gören kör oldu sansın. Yanaklarım kurumuş olsun, gözyaşlarımdan dudaklarım çatlak çatlak. Öyle bir zaman gel ki vazgeçmek mümkün olmasın. Belki 1000 tane aşktan geçmiş olayım ve hiçbiri olmasın gözümde. Hiçbiri tamamlayamamış olsun cümlelerimi. Hiçbiri bağlayamamış olsun geceyi sabaha. Hiçbirinin gülüşü her anı senin kadar aklıma işlenmemiş olsun. Hiçbirinin hayali en güzel hayaliyle barınmamış olsun beynimde. Hiçbirinin izi kalmamış olsun bedenimde. Öyle bir zaman gel ki vazgeçmek mümkün olmasın. Sessizce ağladığım anları kimse çığlık çığlığa, hıçkırağa dönüştürmemiş olsun. Ellerim kimsenin üzerinde eriyip gitmemiş olsun, geçsin bile. Dudaklarım senin adını söylerken gibi kıvrılmamış olsun. Hiçbir ada yeterince yerini koymaya çalıştığım her bedende yok olup gitmiş olsun. Kumlar aktıkça tane tane unuttuğumu sandığım, vazgeçtiğimi sandığım, sevdiğimi sandığım öyle bir zaman gel ki yer çekimine karşı koysun damarlarımda beni yaşayan her zerre. Öyle bir zaman gel ki vazgeçmek mümkün olmasın.